Ee, Sagopa'nın şarkısını dinleyip ondan sonra geçelim mi Forest'e?
Yükseltmeler.
Geçelim.
Geçelim abi, geçelim.
Bir, bir, bir Forest'imiz var çünkü şu Sagopa'nın şarkısını bir beraber dinleyelim ya. Dur lan, chat gitti. Şu Sagopa'nın şarkısını beraber bir dinleyelim. Bir dakika abi.
Abi bize direkt browser olarak versene onu. Bize ses gelmiyor.
Bro, bro.
Bize ses gelmiyor bu arada.
Ha ben ekran paylaşımı mı yaptıydım demeyecek size. Pardon.
Hı hı.
He.
Direkt beğeniyi attım, affetmem. Bir, bir birisi ha.
Gönül gözü kapalı çevremin çevresinde çevrelenmiş gibi rezil neşe yitik.
Ha, çalıyor mu?
Çalıyor.
Ha.
Bedelli hislerin içine zerk edin sevgiyi, şefkati, insanlık ve serketin.
Ferit teşekkür ettim, çok çok sağ olasın.
Göğüsledim her halini dünyanın, süsledim rüyamı, düşlerim günahım, üstelik de ahım.
Ati'nin sesi biraz bir farklı ya.
Üstelik kalın uyandım güzlerim baharken daldım gözlerim ararken tanrımı maksat gerçeğe kastım.
Böyle kanlı geliyor sesi.
Alımlı kadınlarla kaldı kığır, yarımda laflarınla aklını kandır, şansına baktı mı sandın? Açıldın aşka başa sardın, kaygınla baş başa kaldın, farklı hayatlarda aynı kaçamaktın. No. Karıştı çarşı lafta, alıştık hasrette rahata, yapıştı yakamda hala saçımla akımla sarma. Asıl zamanla davam kalırsam zamanla hantal çakallar yakındalar, yaşa huzurlanan.
Çift nakarat yapmışlar bu arada. Ön nakaratla diğer nakarat.
Hudutlara kalkan müziğim umut kokan bir gül gibi, kuruntularla evli şuursuzun defteri ve bulursan hala beni umduğun halde eski yumduğum gözle geçmiştir ruhum civarda teslim. Buluza yolu önemli değil yönün, pusulan bozuksa da kalbin önünü görür her zaman içinde her deva. Güneşe merhaba, ölüme gülümseyen kelebek bana tav, özünü benimseyen severek yaşar az. Dön bak aynaya, senindir her hata, gelir geçer hayat.
Yok dur, beni öylece bir bırak. Dokunma bana, dur uzak. Şu an istediğim tek kalmak. Benden aldıklarını onlardan geri almak. Beni benle bir başıma bir bırak. Ses etme, dur ve kal uzak.
Sagopa abi.
Şu an istediğim tek kalmak.
Bak, bu, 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 bu tarz için yapılmış bir adam.
Benden aldıklarını onlardan geri almak. Belimdeki zulada ne kadar adam akıllı kurşunum var bak hele bir zoomla da. kırk iki bomba taşırım tek omzumla da. Ki gözümün içi gülemiyor zorla da. Zorlama. Hayat acı yedirir insana dayanması zorsa da. Yakıcı soruları soğukkanlı sorsa da. En tatlı anlarına limon sıkar sonra da. Yaşarım paşa paşa sonu ölüm olsa da.
Ya şeyi söyleyeyim bir de burada durdurdum ama yani e, Ati daha böyle hardcore olaylara sesi giden bir insan.
Küçük adımlar attım büyük koştum.
Sagopa'yla gene ideal bir ikili olmuş yani. O sesi gene yerleştirmiş yani. Ama tabii ki Sagopa'yla kıyaslamayın. Adam üstad. O farklı bir daha. O bu, bu, bu tarz için yapılmış bir insan. Öyle söyleyeyim size.
Da ve tek amacım gönlümü biraz hoş tutmada.
Rapçiyi alırım ya bunu. Hem Ati var hem Sagopa var.
Zor ama yok bu yolda enseyi karartmaca. Çabaladım durmuyor depresyonumdaki artmaca. Yine de giderim üzerine yok durmaca bende. on altıyı ateşledim, on altılıkta yedekte. Anlamayacağını sanmıyorum pek de. Anlattıklarım anlayabileceklerin aynı dilde. Yok dur beni öylece bir bırak. Dokunma bana, dur uzak. Şu an istediğim tek kalmak. Benden aldıklarını onlardan geri al. Dur beni benle bir başıma bir bırak. Ses etme, dur ve kal uzak. Şu an istediğim tek kalmak. Benden aldıklarını onlardan geri almak.
Gerçekten dinlerken Sago yine yapmış dedik. Harbiden Ati ile güzel olmuş. İyi. Well played.